Valproik asit GABA transaminazı inhibe ederek etkisini gösteriyordu. Hatırlayacaksınız, burada da şunu söylemiştik. GABA transaminaz ne yapıyordu hatırlayın. GABA'yı süksinik semialdehite dönüştürüyor. Enzim GABA transaminaz bu enzimi inhibe ederek etkisini gösteriyor. Bu etkiyi yapan iki tane ilaç vardı hatırlayacaksınız. Bunlardan bir tanesi valproik asit. Bir diğeri de arkadaşlar vigabatrin. İki tane önemli antiepileptik. Valproik asit GABA transaminazı inhibe etmesinin yanı sıra aynı zamanda T tipi kalsiyum kanallarında <clears throat> bloke ederek etkisini gösteren bir ilaç. Yan etkiler içerisinde en sık karşılaştığımız yan etki bulantı, kusma ve diyare gibi gastrointestinal semptomlar. Ama bunun dışında hepatotoksik. Bu çok önemli. Bir aşırı duyarlılık reaksiyonu olarak hepatotoksite, hepatotoksite oluşturabiliyor. Karaciğerde yağ asitlerinin beta oksidasyonunu inhibe ederek ketoasidoz yapabilir. Hiperamonyemi oluşturabilir ve buna bağlı ansefalopati görülebilir. Teratojenik etkide ise spina bifida ve nöral tüp defekti valproik asitin en önemli yan etkileri arasında. Şimdi o zaman şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, antiepileptiklerde şu ana kadar sorulmadı ama teratojenik etki açısından baktığımız zaman üç tane ilacı bilmek zorundayız. Bir, fenitoindeki olay fetal hidantoin sendromudur. E, fenitoin kullanan annelerin bebeklerinde yarık damak, yarık dudak, burun kökü basıklığı gibi bulgularla karşılaşırız. Valproik asit ve karbamazepinde ise nöral tüp defekti özellikle karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili çok e, dramatik ve sevimli olmayan hikayeler de var aslında. Valproik asiti absans nöbetlerinde <clears throat> kullanabiliyoruz ama absans nöbetlerinde ilk tercih etosüksimid, bunu unutmayalım. Arkadaşlar bakın, Pötimal ya da absans nöbetlerinde ilk tercih etosüksimid. Bu birinci tercih. Alternatif valproik asit. Kontraindike olanlar hangileri? Pötimalde fenitoin, fenobarbital ve karbamazepin. Bunlar kontraindike olan, nöbet sıklığını arttıran ilaçlar. Buna dikkat etmekte yarar var.